Evet, herkese merhaba. Bu akşam ne hakkında canlı yayın yapıyoruz? Bugün 10 Kasım olduğu için Atatürk'ü anma ile ilgili ve Atatürk'ün inançlarını devam ettirmek için bunlarla ilgili his yüklemeleri yapacağız Theta Healing ile. Biraz geç başladık çünkü evde birileri vardı. O bakımdan geç başladık. Evet, bugün neler mümkün diyorum. Atatürk'ün ilkelerini devam ettirmemiz için neler mümkün? Theta Healing ile his yüklemeleri yapacağız. Theta Healing bir bilinçaltı tekniği. Dolayısıyla burada his yüklemelerine evet dediğinizde bunlar bilinçaltına kabul ediyorsunuz bunları. Evet. Birazdan başlayacağım. Biraz herkesin katılmasını bekliyorum. Bu akşam neler mümkün diyorum. Evet. Biraz bekliyorum. Sanki biraz kayıt durdu, dondu gibi ama bakalım. Evet, bu akşam Atatürk'ün düşünceleriyle ilgili, inançlarıyla ilgili his yüklemeleri yapacağız. Dolayısıyla şimdi birazdan başlayacağım. Evet, şimdi gözlerimi kapatıyorum ve başlıyoruz. Theta Healing his yüklemelerine başlıyoruz. Kendinize güvenmenin, kendinize inanmanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Azimle hayatınızda ilerlemenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz?
Ve aidiyet hissini bilmek ister misiniz? Yaradan tanımını perspektifiyle topraklarınıza ait olmayı, genetiğinize ait olmayı, dünyaya ait olmanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Ondan sonra ve yeniden burada kaybolmuşluk varsa laiklikle ilgili laik olmanın nasıl bir his olduğunu, bunun değerini bilmek, hatırlamak ister misiniz? Atatürk'ün yaptıklarını hatırlamayı bilmek ister misiniz? Ve bütün bunları alıp kabul etmeyi ve bunları sürdürmeyi bilmek ister misiniz? Hayatınızda, çevrenizde bunun mümkün ve kolay olduğunu bilmek ister misiniz? Evet. Ve bunları alanınıza yüklüyorum isteyenlere. Değişime açık olmayı bilmek ister misiniz? Değişime olan dirençlerinizi serbest bırakmayı bilmek ister misiniz? Evet, Atatürk'ün ve genetiğinizin size vermiş olduğu tüm mirasları alıp kabul etmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Kendi değerinizi bilmeyi Yaradan tanımı perspektifiyle bilmek ister misiniz? Ve değerinizi korumayı bilmek ister misiniz? Kendiniz için tüm çevrelerinizde sağlıklı sınırlar çizmeyi bilmek ister misiniz? Ve bir Türk olarak her yerde saygı görmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Dünyanın her yerinde saygı görmeyi bilmek ister misiniz? Değer verilmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Bir Türk olarak kendinize değer vermeyi bilmek ister misiniz? Mümkün ve kolay olduğunu tanıtalım.
Evet. Ve yeniden bu millete katkı olacak liderlerin gelmesine izin vermenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Aynı zamanda içinizdeki liderliğin de açığa çıkmasını ister misiniz? Mümkün ve kolay olduğunu, burada engellediğiniz, durdurduğunuz her ne varsa bütün bunları serbest bırakıp bakış açılarını, yargıları, buna tamamıyla izin vermeyi bilmek ister misiniz? Evet ve bastırılmadan, yok edilmeden var olmayı, haklarınıza sahip çıkmanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Mümkün ve kolay olduğunu bilmek ister misiniz? Evet. Ve hayatınızda ve politika içinde bilinçli seçimler yapmayı bilmek ister misiniz? Mümkün ve kolay olduğunu ve geleceğinizi yaratacak seçimler yapmayı bilmek ister misiniz? Bunun nasıl bir his olduğunu, mümkün olduğunu tanıtalım. Ondan sonra aklınıza gelenler varsa yazabilirsiniz. Kendi gücünüzü fark etmeyi, inancınızı fark etmeyi ve hayatınızdaki özellikle Türkiye ile ilgili hayal kırıklıklarını bırakmayı bilmek ister misiniz? Bunun nasıl bir his olduğunu ve değişimi alıp kabul edip inanıp görmek istediğiniz değişimin için kendiniz olmayı bilmek ister misiniz? Kendiniz o değişim olmayı bilmek ister misiniz? Ne değişim görmek istiyorsanız, bunun nasıl bir his olduğunu, mümkün ve kolay olduğunu, hazır olmayı bilmek ister misiniz? Birey olarak da çok büyük şeyler yapabileceğinizi bilmek ister misiniz? Birey olarak da ülkenin değişimine, dönüşümüne katkı sağlayabileceğinizi bilmek ister misiniz? Ve korkularınızı serbest bırakmayı bilmek ister misiniz? Gelecek ve değişim korkularınızı.
Evet, bu korkularla ilgili bir aktivasyon yapacağım. Tüm genetiğinizden, gelecekten, geçmişten bütün bunları serbest bırakıp değişim korkularını, dönüşüm korkularını, kendiniz olma korkularını, ifade etme korkularınızı serbest bırakıp kendiniz olmaya gönüllü olur musunuz? Ondan sonra ve kadın olarak, birey olarak bu ülkede baskılandığını hissediyorsanız bununla ilgili aktivasyon tekrar yapıyorum. Gelecek, geçmiş, şimdi. Bütün burada size ait olmayan tüm etkileri serbest bırakır mısınız? Ve ağıtları serbest bırakır mısınız? Kendinize inanmayı bilmek ister misiniz? Bunu engelleyen, yasaklayan, limitleyen ne varsa bunları serbest bırakalım. Evet. Daha başka neler mümkün diyorum. Evet, kendinize ait seçimlerinizin olduğunu bilmek ister misiniz? Dolayısıyla size dayatılan şeyleri seçmek zorunda olmadığınızı hem bir vatandaş olarak hem bir birey olarak bilmek ister misiniz? Dolayısıyla kendi seçimlerinizi, eğer mevcut değilse bu seçimler, bunları yaratmanın ve bunları yaşamayı bilmek ister misiniz? Mümkün ve kolay olduğunu tanıtalım. İnancınızı yitirmeden bu seçimleri hayatınızda oluşturmayı bilmek ister misiniz? Kölelik bilincini serbest bırakır mısınız alanınızdan? Her nerede köleleştirilmeye evet dediyseniz, genetikten, geçmişten bunları serbest bırakalım. Otorite korkusunu serbest bırakalım.
Öldürülme korkularını serbest bırakalım. Ölüm korkuları. Evet, istismara olan, köleleştirmeye olan bağımlılıklarınızı serbest bırakır mısınız? Evet. Gelecekten, ümitle geleceğinize bakmayı bilmek ister misiniz? Ümitle şu anı yaşamayı bilmek ister misiniz? Ve tüm hayal kırıklıklarınızı alanınızdan serbest bırakır mısınız? Ve durgunluklarınızı serbest bırakır mısınız? Depresif durumlarınızı, durgunluklarınızı. Yaşamaya gönüllü olur musunuz? Yaşam sevincini alıp kabul eder misiniz? Bunun nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Mutlu olmaya niyet etmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Mutlu olmayı seçmeyi bilmek ister misiniz? Mutluluktan vazgeçtiyseniz, unuttuysanız, yok ettiyseniz, bütün bu mutluluğun açığa çıkmasına izin verir misiniz? Ve istismar, kölelik duygularınızı tamamıyla serbest bırakıp artık mutluluğun oluşmasına izin verir misiniz hayatınızda? Bunun nasıl bir his olduğunu, hayatınızda daha fazla keyfi alıp kabul etmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Ve hayatınızdaki tüm stresi serbest bırakır mısınız? Stres olmadan, kendinize strese sokmadan yaşamanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Kendinize inanmanın, güvenmenin, yaşama inanmanın, güvenmenin nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz?
Evet. Evet, şimdi bütün bunları yüklüyorum alanınıza. Evet ve daha başka neler mümkün diyorum. Ve hepinizi bu konularla ilgili seminerlere ve seanslara bekliyorum. Keyifli bir akşam diliyorum hepinize.